Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Roblox Squid Game oynadık bölümün ikincisine hoş geldiniz. Roblox'ta birinci sezonunu oynamıştık. Şimdi ikinci sezon oynuyoruz. Size söz verdiğim gibi şimdi oyuna başlıyoruz. Aa, nasıl ya? Ha, ha yok bir şey yokmuş, tamam. Hadi oyunumuza başlayalım. Hadi bakayım, yeşil ışık, kırmızı ışık. Durdum. Çok dikkatli olmalıyım. Dur. Oh, başarabilirim hadi. Hayır. Uh. Yakalanmayayım, yakalanmayayım. Uh. Uh. Dur. Uh. Hadi az kaldı, az kaldı, başaracağım. Oh. Geçtim. Ağaca çıktım. Oo, şuna bakın. Şu ne ya? Bir bakayım. Iıı, bu ne korkunç bir şey. Tamam hadi hadi. Hadi hadi çıkabilirim. Ah, çıkamadım. Tüh, çıkılmıyor. Of, yine düştüm. Ya boş ver. Hadi ama hadi, beklemekten sıkıldım. Oh. beş, dört, üç, iki, bir. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı. Ah neyse. Bunda ne yapacağız acaba? Hmm, ne yapsam? Şuraya mı çıkacağım? Bir dakika bir dakika.
Aa, yumurtayı başkasına vereceğim galiba. Ha. Al şunu. Kaç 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 kaç. Onu hatırladım şimdi. Yumurtayı yumurta kimdeyse başkasına vermeli yoksa ölür. Hatırladım işte bu. Şimdi bir yere saklanmalıyım. Burası güvenli herhalde. Hadi bakayım. Gel. Huh, hadi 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 hadi. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oh, kurtuldum. Ha, yumurta değilmiş, patatesmiş. Ay ben de bir anda yumurta sandım ama neyse. Şimdi iyi geceler, tatlı rüyalar. Korumak için beyzbol sopası alacaksınız. Bunu biliyorum. Oh, I forgot to say, you get baseball bats for protection. O zaman en güçlü olan hayatta kalsın. Ne olur benimle uğraşmayın. Benden uzak durun. Burada saklandığım sürece ölmeyeceğim. İnşallah birinci bölümdeki gibi kazanırım. Birinci bölümde nasıl kazandıysam bu bölümde de kazanırım. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Bitene kadar burada bekleyeceğim.
A few moments later.
Evet hadi son on altı saniye. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, hadi az kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oh be, bitti sonunda. Umarım ki herkes geceyi dinlenmiştir. Evet evet iyi dinlendik. İyi dinlendik. Kalkın ve sonraki oyuna hazırlanın. Tamamdır. Hah. Welcome to Obby. Parkur mu bu? Ay, aşağı düşersek yandık yandık. Aşağı düşmemeliyiz. Burayı, buraları tekrardan oynamak istemiyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi inşallah başarabilirim. Bismillah. Dikkatlice atlayayım. Oh, çok iyi gidiyorum. Böyle devam.
Hadi Yusuf, başarabilirsin. Oo, bu da çok zor bir şey. Hadi. Huh. Oo. Oo, burada dikkatli olmak lazım. Şu içeri girsin. Hadi çabuk çabuk çabuk. Koş koş koş. Ay. Hadi az kaldı, yetişeceğim. Yetişeceğim. Koş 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 koş. Hadi hadi. Hadi. İşte bu be. <laughs> Did you reach the safe zone? Aha, bunu biliyorum. En üst kata çıkacağız çünkü sular. Sular gelecek. Hani böyle şuradan sular gelmeye başlayacak. Hadi bakayım. En üst kata çıktığınızda güvende olacaksınız. İyi şanslar. Tamam hadi hadi lütfen. Hadi. Oh, iki yüz kırk saniyemiz varmış. İyi güzel, tamam da. Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum lütfen. Ta onca şeyi bir daha oynamak istemiyorum lütfen. Ölmeyeyim ya, ölmeyeyim lütfen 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 lütfen. Lütfen. Hadi. Oh. Hadi oğlum çabuk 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 çabuk. Ta önce şeyi bir daha oynamak çok yorucu olur. Hızlıca acele ile yukarı çıkarsam hayatta kalabilirim. Acele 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 acele. Sular çoktan gelmeye başladı. Hopla. Şu anda çok terlemeye başladım. Ha, çekilin oğlum, çekilin. Ce hayır hayır. Hayır, nasıl düşerim ya? Nasıl düşerim ben ya? Nasıl nasıl? Aa! Ah, kendi kafamı ezecektim. Nasıl düşerim ben ya? Tam da çıkmıştım. Of, şanssızlığa bak. Sular da gelmeye devam ediyor ha. İmdat! Hmm. <laughs> Acele acele acele. Sular buraya gelirse yandım yandım. O sular buraya gelmeden hemen yukarı çıkmam gerekiyor. Tekrar aşağı düşmemeliyim.
Hadi. Hadi. Hadi başarabilirim hadi. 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 Az kaldı. Zıpla. Zıpla. Oh. Hayır, hayır. Oh tamam. Çok düşmedim. Oh az kalsın gidiyordum. Şimdi nereye çıkacağız? Oradan mı? Hayır. Oh kurtuldum. Hele şükür. Ne zordu arkadaş. Sıcaktan terledim. Neyse. Yine de kurtuldum. Ama çok yorucuydu ha. Aha yine geldik. Evet evet ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yine aynı şeyi yapacağım. Hadi oğlum hadi. Hadi ama. Hadi oğlum. Ah yine aç aç şu ışıkları ne olur. Ne olur açın şu ışıkları. Hiçbir şey göremiyorum. Açın lütfen. Açın. Ne, ne olur. Huh. Ya hadi ama. Her an biri buraya gelip beni öldürebilir. Aa, şurada birisi var. Gelme buraya. Yalvarırım gelme. Ne olur. Oh hele şükür be. Hele şükür çıktım. Ben önce yolda bu kadar gelmedim. Kusura bakmayın. Huh. Yine süre bitene kadar bekleyeceğim. Hadi bakayım. yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç. Çok az kaldı. Hadi, hadi, hadi. Yusuf dayanırsın sen, dayanırsın. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, hadi yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oh, yine son anda kurtuldum. Kalkın ve sonraki oyundan haz- oyuna hazırlanın. Bir sonraki oyun ne acaba? Bakalım. Hmm, neydi burası ya? Ha evet. Hmm, hatırladım şimdi. Gel.
Tamam tamam. Kaç Yusuf, kaç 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 kaç. Bana vermesin. Bana verirse süre bittiğinde eğlenirim. Buraya geliyor, buraya geliyor. Kaç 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 kaç. Uzak dur benden. Ah, ah. Bakın orada. Oh. Hay. Sana da hay. Heh. <laughs> Hadi çok az kaldı. Hadi hadi. Sadece o yeşil olana yaklaşma. Yaklaşırsan bitersin. Hadi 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 hadi. Nerede şu anda? Aha orada. Gel. Şurada da görevli var. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oh, bundan da kurtuldum. Gitgide iyi gidiyorum he. Oh. Bir sonraki oyun. Aha, misket oyunu. Bu oyunda partnerinize karşı oynayacaksınız. beş tane round var. Hadi bakalım, inşallah kazanırım. Abi bir dakika. Hı. Hmm. Aa, taş kağıt makas. Ay seçemedim. Kesin öleceğim. Hayır. Hayır. Ölmeyeyim. Ha. Ha, tamam. Ne seçti acaba? Ne seçmiş? Hayır. Hayır. Taş, se taş seçmiş. Hayır ölmeyeyim ne olur ya. Taşı seçtim ben. O ne seçmiş? O ne seçti acaba? Hadi. Ne seçtin? Of. Ben taş seçtim. O makas seçmiş. Şimdi kağıt mı? Yoksa... Ay seçemedim. Uf. Niye bu kadar az süre veriyorsunuz bize ya? Kesin kaybedeceğim ben. Ya of ya. Seçmek için biraz daha süre verseniz olmaz mı ya?
Ben kağıdı seçtim, bakalım o ne seçmiş. Ateş etme, yeter. Yeter. Bakayım o. Hayır, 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 bu imkansız. Oh. Nasıl kazandım bilmiyorum ama çok şükür. Aha. Şimdi finale geldik. Hadi Yusuf, kazanırsın. Kazanırsın Yusuf, hadi. Hadi Yusuf, hadi. Kazanabilirim. Bunu yapmak kolaydır. Kazanırım hadi. Gel bakayım, gel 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 gel. Kazanacağım ben bunu. Kazanacağım, kazanacağım. Gel buraya, kaçma. Hadi. Ya bir kaçma. Gel buraya. Gel dedim sana. Ha. Ha. Gel buraya. Oley, kazandım, kazandım. Kazandım işte bu. <laughs> Kazandım. Thanks for playing Roblox Squid Game. It's time to go back. Oh, kazandım. Ve videomuzu da burada bitirelim. Evet arkadaşlar, Squid Game oynadık. İkinci bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.